Şiso arkadaşım. Ay mutlu bayramların olsun vesilesi inşallah. Ay çok ya var ya nasıl mutluyum böyle yatakta öyle bir kalktım ki bugün bayram bugün bayram diye. İçimde böyle bir coşkular var anlatamam. Ya bayram ruhu beni delirtiyor falan yani. Ayrıca var ya böyle şekerler, çikolatalar her şeyi yiyeceğim. Gelmeyen gitmeyen komşular çok mutluyum Şiso ya gerçekten. <laughs>
Bir şey rica edebilir miyim Selin? Bağırma.
Niye?
Ya içtim sabaha kadar içtim Selin. İçtim ve uyumadım.
Ben biliyorum sana yeni gelin geldi değil mi?
Ya ne gelini Selin ya? Gelin melin yok kurban olayım ya. Yok öyle bir şey ya. Bugün gidiyor zaten. Ya evde onu görmeyeyim diye sabaha karşı gittim eve ya. Tek kaşlı cadı ya.
Ay sinirlenme, sinirlenme sen canım benim. Şş, bak ne diyeceğim. Bugün bize gelsene bayram ya babamın elini öpersin ha?
Saadettin Bey bugün Londra'ya gitmedi mi?
Londra mı? Neyse ben de dün akşamleyin böyle güzelce süslenip püslenip bizim kendi evimize gittim de. Hani ailecek şey yapalım diyerekten. Fakat bekle bekle annem yok. Meğer arkadaşlar Bodrum'a gitmiş içmeye falan yani. İşte babam da işten geç gelince dün akşam. Bayramlarda insanlar, aileler falan bir arada oturur değil mi Şisu ya? Böyle küslükler biter, herkes kardeş gibi, arkadaş gibi olur yani. Gibi olmaz öyle olurlar falan yani. Ben de istedim ki hani bu vesileyle babamla böyle diz dize olalım, bir arada olalım. Of. Neyse canım, bayram benim neyimeymiş ki zaten. <laughs> Değil mi?
Zaten sana her gün bayram deli.
Yani. <laughs>
<laughs> Boş ver canım. Ya bu şerefsiz bağlamacı yine geldi. Bak dadandı buraya. Görüyorsun değil mi? Ha? Bayram harçlığı mı istiyorsun? Biraz oyna hava çal. Bağlamacı.
Babiş, sen gitmedin mi? Ay babiş evimize gidelim. Çikolata yiyelim, misafir bekleyelim hadi ne olur.
Ha?
Bugün bayram bayram diyorum ya. İyi bayramlar. <laughs>
Aa canım sağ ol, sağ ol da. Uçağım var, ben Londra'ya uçuyorum. Pazar günü döneceğim. Hadi Allah'a ısmarladık benim güzel kızım. Bye bye.
Ya böyle saçtan başlamak lazım. Şöyle güzel, modern bir saç kesimi yaptıralım.
Kaş alma da çok önemli de o işlem biraz böyle uzun sürebilir.
Oturmasını kalkmasını da öğrenmesi lazım canım. Çok dağlar kızı. Reyhan gördüm ben onu ya.
Hah, geldin mi canım? Şey suyu gönderdik. Yalnız çok işimiz var, bir an önce başlamamız lazım.
Yaşar, fikrini ne değiştirdi?
Dün akşam Şehsuvar bana öyle bir bakıyordu ki, sanki bir öbek tezeye bakıyordu. Oysa ben insan değil miyim? Ben kadın değil miyim? Ben de tek kaşıma rağmen aşk yaşamak istemez miyim? Bayır gülü de olsam gül, gül değil midir? Benim ellerim sizinkisi gibi yumuşak değilse kimse öpmeyecek mi? Fakat ne kadar da güzel çalıyor şerefsiz.
Hı? Zaten bu şerefsiz bağlamacı hep Nişantaşı'nda takılır.
Ha, gelirken gördüm. Aslan gibi de herif.
Bayırgülü. Başlayalım mı canım?
Durduğumuz kabahat Kubilay kardeş.
Hadi o zaman. Hadi. Lay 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 lay.
Dağlar kızı Reyhan, Reyhan, Reyhan. Analar kuzusu Reyhan, Reyhan. Alem sana heyran, heyran, heyran. Alem sana heyran, heyran, heyran. Ne güzelsin, ay kız, gül çiçeksin, ay kız, bir tanesin, ay kız, dürdanesin, ay kız.
Ne güzelsin ay kız, gül çiçeksin ay kız, bir tanesin ay kız, dürdanesin ay kız.
Ya ana...
Ay dikkat et. Gel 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 gel.
Ya ne yapıyorsunuz? Hiç haz etmiyorum böyle şeylerden ya.
Ay çık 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 çık.
Ya Fatoş ne yapıyorsun ya? Ya Kubilay ne yapıyorsunuz ya? Bir sürpriz falan mı? Araba mı aldın?
Araba aldım canım, araba aldım. Hatta şu anda ofisin içinde. <laughs>
Burası hazır. Tamam, o zaman açıyorum, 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 açtım.
Bu kim? Aa!
Ya.
Anam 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 diyeyim ben sana ya.
Oha falan olmuş gördüm seni Şesu.
Laflardan da anlaşıldığı üzere Selim ve Kubilay'ın bu işte parmağı var.
Nasıl ama?
Nasıl?
Beğendin mi? Biraz bastacılığa olayına girdik.
Yani evet. Çok şık olmuş. Yani güzel. De ya bu kılık kıyafetle memlekete girdiğinde anası babası ne diyecek ya?
Aa canım, onu memlekete gittiğinde düşünürsün. Yani sonuçta bayram bitinceye kadar burada kalmayacak mı?
Ya ben bu saatte zaten vasıta bulamaz. Peki ben bu kıyafetle bu kızı nasıl yollayacağım Halkalı'ya bu saatte?
Gönderme canım sen de. Gönderme. Yaban gülü de bizimle beraber asparagusa gelsin ha?
Asparagusa.
Ben oraya yakışmaz mıyım? Utanır mısın benden?
Ya yok canım. Ne alakası var da? Yani...
Hadi o zaman hep birlikte asparagusa.
Yalnız bak Yaşar. Asparagus çok önemli bir mekan yani. Orada öyle elini ayağına yemene, içmene, çatala, bıçağa dikkat edeceksin yani. Öyle makyajla kostümle olmaz bu işler. Kurban olayım.
Hadi eder canım, eder. Hadi yürü.
Ladies first canım.
İstediğim saatte eve gidebilirim. Özgürüm ya. Hatta eve gitmeye bile gerek yok çünkü Selim'de kalacağım.
Ne mutlu sana.
Niye?
Ya Şesu'nun kız arkadaşı hoşmuş. Ya ya. Biz de çok beğeniyoruz. Süpermiş ya.
Topalların Yaşar. Çatal bıçağı geçmişiz kız.
Yerine göre. Muhallebicide başka, burada başka. Adaptasyon kabiliyeti meselesi.
Adaptasyon. <laughs> Hadi bakalım. Ben diyorum ki pazartesi mi gitsen sen? Niye? Hafta sonu yollar kalabalık olur. Bayram maazallah.
Arada bir gidip geleyim diyorum. Yani ne bileyim sinema günleri olur, jazz festivali olur. Yani takılırız.
Ya ben hiçbirini kaçırmam biliyor musun? Allah Allah.
Ay, Selim bu işi iyi becerdi ha.
Tabii tabii ama kız da çok yetenekliymiş yani ha.
Ay şunlara bak be. Çok yakışıyorlar birbirlerine vallahi.
Ne oldu canım? Lastik kız Yasemin evcim göremiyorum seni yahu. <laughs>
Yoruldum, yoruldum. Uykum geldi.
Ay vallahi benim de pilim bitti çocuklar. Yarın da birkaç akraba ziyareti yapacağım. Hadi kalkalım ha.
Kubilay hadi biz de.
Bu bayır gülü ve kımıl zararlısını burada mı bırakalım diyorsun canım?
Ay evet, onları burada bırakalım ve biz yavaş yavaş kaçalım.
Ya ben inanmıyorum ya. Bu kadar çok şeyi nasıl öğrendim böyle kısa bir zamanda?
E anam, Türk filmlerinde olur ya, yani yoğun bir eğitim dönemi geçirdim. Müzik eşliğinde tempolu montaj.
<laughs> Geçti. Senin sohbetin de çok hoş ha.
Dedim sana birazdanı alışırsın. Aklını başından alırım diye ama inanmadın.
Zaten aklımı aldım başından. İçkinin de etkisiyle. Ya diyorum ki hemen gitme sen hani... İstanbul büyük bir şehir. İstanbul'u tanımak maksadıyla biraz daha mı kalsan sen acaba? Ne dersin?
Bilmem artık. Duruma göre.
Zilli seni. Zilli seni. Hadi kalk kalk seni birkaç yere daha götüreyim. Rock dinler misin? Hadi. Dur ama. Dur dur.
Sandalyemi mi tutacağız?
Kız bu kadar çok şey nereden öğrendin sen? <laughs> Zilli. <clears throat> Aferin kız. Yürü bakalım. Hem çağdaş. Tam benim gibi.
Buna çok sevindim Şesu. Ben söylemiştim canım. Ben bu kızda bir altyapı var demiştim ya. <laughs>
Bir de nasıl zeki, nasıl zeki. Her söyleni tak havada kapıyor ya. Çok tatlı ya.
Şesu, seni çok kaptırmış gördüm ya.
Ya vallahi öyle ya. Bir de güzel. Öyle kocaman gözler. Allah razı olsun Yakubi. Vallahi gözümü açtınız ha.
Komparsı da duydum galiba. Efendim? Yanlış mı duyuyorum?
Ya dur Allah aşkına ya. Artık hayırlısı Kubi ya. Bakalım artık. Ya ben de bekar mı kalacağım canım? Ayrıca ruh eşimi bulmuşum. Dur bakalım.
Ruh eşin mi? İddialı konuşur gördüm seni Şesu. Biraz aceleci davranmıyor musun?
Kubi ne acelesi ya? Ya bu kızı al, ister asparagusa götür, ister türkü barına götür. İster festivale götür, istersen evinde sana gözleme yapsın yani. Ya çok kombine bir kadın bu ya. Ya ben bir daha nereden bulacağım Kubi böylesini ya? Ya <laughs> ben Türk filmlerindeki gibi aşık oldum ya. Çok tuhaf ya.
Evet, o Türk filmi tadını biz de kız hazırlarken fark ettik.
Anam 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 diyeyim ben sana. Çok güzel olmuşsun Yaşar.
Sağ ol. Yaprağın hediyesi.
Vallahi sağ olsun Yaprak ya.
Yaşar, benim seninle konuşmak istediğim bir şey var. Sen şimdi memlekete döneceksin ya.
Ha.
Ya şimdi o kadar yol. Git. Sonra festivaldi bilmem neydi geri gel. Yanlış mı?
Doğru.
Şimdi diyorum ki ben hani daha Welcome to Europe tabelasını da görmedin.
Görmedim.
İşte diyorum ki Yaşar, yani sen ufaktan buraya yerleşsen mi acaba? Hani burada hani bir takım bilgiler edindin ya. Edinimlerin oldu ya hani. Onları böyle ağır ağır sindire sindire. Of, ben vallahi konuşamayacağım ya. Yani ya dedi, yani benim demek istediğim şey şu Yaşar. Annemgiller doğru düşünmüş.
Anladım da yok ben zaten memlekete gitmeyeceğim. Yeri sapa.
Ne? <laughs> Ha işte kız. Süpersin ha. Vallahi aldım mesajı ha. Oh. Yaşar, o zaman ben konuşacaklarımı daha açık seçik dile getireyim değil mi?
Yalnız şey su var. Benim de bir maruzatım olacaktı sana.
Yaşar dur ben bir konuşacaklarımı konuşayım sonra sen konuya geç.
Tamam peki.
İşte sonra dedim ki ben kendi kendime. Ya dedim Şesu dedim ya. Sen dedim maden bulmuşsun oğlum. Yani aynı hamurdan insanlarsınız. Adeta ruh eşisiniz dedim ben kendi kendime.
Ya tamam da şey su var. Sen önce bir benim...
Dur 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 Yaşar, daha benim tiradım var. Dur. Yıllardır yalnızım bu koca şehirde. Harika zamanlama abi, bravo. Bu koca şehirde eğer yalnızsan, kalabalıklar insanı çiğner, öğütür, yutar, sonra da tükürür Yaşar. Hep derdim ki kendi kendime, ulan Şesu, eğer bir gün ruh eşini bulursan onu sakın bırakma. Niye? Bu koca şehirde yalnızlık seni böyle içten içe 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 kıvırır, böyle seni yer, böyle bitirir. Ve onu buldum. Hem köyümün toprağı hem de tavşanlar üzerinde denenmemiş doğal bitki özlerinden oluşmuş gerçek karışımı buldum.
Gerçek karışım sensin Yaşar. Bak, karşında böyle çıplak duruyorum. Bu hayat yolunu benle beraber yürür müsün Yaşar?
Şehsuvar. Ya keşke bunları söylemeden önce beni bir dinleyeydin ya.
Ne dinleyeceğim seni ya? Seni ne dinleyeceğim Yaşar ben ya? Şu güzelliğine bak ya. Tamam. İlk başta ben sana biraz ön yargılı baktım. Yani spesifik olamadım. Ama sonra çok enteresan. Yaşar benim aklımı aldın ya. Seni zilli seni. Bak bu anın tadını bozma. Adam bizim için ne kadar güzel çalıyor altta fon müziği.
Yok. O benim için çalıyor.
Ne?
Ben bağlamacıyla anlaştım Şehsuvar. Ona kaçıyorum şu anda.
Yaşar sen ne diyorsun sen ya?
Kusura kalma. O beni buraya geldiğim ilk gün beğendiydi kendi halimle. Hatta laf attıydı.
Sebep bu mu Yaşar? Bu mu?
Yok. Bir de aslan gibi herif. Kusura kalma. Bak kendi müziğiyle hadi gel bekliyorum mesajını veriyor. Seni unutmayacağım Şehsuvar.
Şerefsiz bağlamacı ya. Aldı kızı gitti. Alçak herife bak ya.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.